Allah'a ulaştıran yol anlamına gelen tarikat kelimesi, kendilerini bir inanç yoluna adayan belli bir kitleye verilen isim olarak bilinmektedir. Selçuklu Devleti ve Osmanlı İmparatorluğu döneminden kalma bir inanç akımı olan tarikat ve cemaatler, günümüzde Türkiye'de de yaygın olarak karşımıza çıkmaktadır. Peki Türkiye'de var olan en büyük cemaatlerin nasıl kurulduklarını, hangi şehirlerde güçlü olduklarını ve ne kadar destekçileri olduğunu merak ettiniz mi? Bu videomuzda sizlere bu soruların cevaplarını vermeye çalıştık. İyi seyirler dileriz. Günümüzde Türkiye'de var olan tarikatların sayısı tam olarak bilinmese de iki yüzden fazla olduğu tahmin edilmektedir. Bunların arasında en bilineni Nakşibendilik olurken bu tarikat kendi içinde cemaat olarak birçok kola ayrılmıştır. Günümüzde mürit bakımından en kalabalık üç cemaat, Menzil Cemaati, Süleymancılar ve İsmailağa Cemaati olarak karşımıza çıkmaktadır. Menzil Cemaati'nden başlayacak olursak, cemaat Adıyaman ilinin Kahta ilçesine bağlı Menzil Köyü'nde Abdülhakim Erol tarafından bin dokuz yüz yetmiş bir yılında kuruldu. Erol ailesinin İslam aleminin peygamberi olan Hazreti Muhammed'in soyundan geldiği iddia edilmektedir. Aslen Siirt'te yaşayan Erol ve ailesi, Doğu Anadolu bölgesinde Kürtçülüğün yükselişi gibi çeşitli gerekçelerle Siirt'teki köylerinden ayrıldı ve bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Adıyaman'ın Kahta ilçesindeki bir köyü satın alarak buraya yerleşti. Köyün ismini kendi oluşturduğu cemaatine veren Erol, Türkiye'nin farklı yerlerinden insanlar tarafından tövbe almak amacıyla ziyaret edilmeye başlandı. Ancak bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Şeyh Abdülhakim'in hayatını kaybetmesi üzerine yerine oğlu Muhammed Raşit Erol cemaatin yeni lideri oldu. Onun ilk yıllarında cemaatin ismi çevre illerden duyulmayı sürdürürken destekçileri günden güne artmaya başladı. on iki Eylül darbesi sonrası birçok cemaat gibi Menzil Cemaati de askeri cuntanın hedefi olurken Raşit Erol Milli Güvenlik Konseyi tarafından Gökçeada'da zorunlu ikamete gönderildi. Bir süre burada tutulduktan sonra önce Ankara'da ev hapsine alındı, ardından serbest bırakılarak Menzil Köyü'ne geri döndü. Ölümüne kadar cemaatin liderliğini sürdüren Raşit Erol, bin dokuz yüz doksan üç yılında hayatını kaybedince yerine kardeşi Abdülbaki Erol cemaatin yeni lideri oldu.
Onun döneminde menzil cemaati siyasetle tanıştı ve cemaatin siyasi gücü gitgide artmaya başladı. Bir süre sonra Muhammed Raşit Erol'un oğullarından olan Fevzettin Erol, cemaatin izlediği bu yoldan rahatsız olmaya başladı. iki binli yılların başında cemaatten ayrılarak önce Ankara Pursaklar'a, oradan da Eskişehir'in Sivrihisar ilçesindeki Buhara köyüne yerleşti. Bu köyde menzil cemaatinin yeni bir kolunu kuran Fevzettin Erol, köyün adını kurduğu bu yeni yapılanmaya verdi. Gazeteci Saygı Öztürk'le yaptığı bir röportajda babası ve abisinin döneminde Türk siyasetine yön veren birçok ismin menzil cemaatiyle iyi ilişkileri olduğunu açıkladı. Eski cumhurbaşkanlarından başbakanlara, bakanlardan milletvekillerine kadar birçok ismin bir dönem Menzil köyünü sıkça ziyaret ettiğini açıkladı. Aynı röportajda şunları ekledi. Bizim ne vakfımız, ne dergimiz, ne televizyonumuz, ne radyomuz, ne de okulumuz vardı. Hiçbir zaman devlette şunu işe alın, bunu buraya koyun demedik. Kesinlikle babamın döneminde devletin hiçbir şeyine müdahil olmadık. Bugünkü menzil cemaati ne derseniz o ayrı bir şey. Fevzettin Erol'un söyledikleri ve günümüzde yaşanan olaylar ele alındığında cemaatin siyasi nüfuzunun ne denli güçlü olduğu tahmin edilebiliyor. Özellikle Türkiye'nin güney kesimlerindeki şehirlerde oldukça güçlü olan menzil cemaati, tahminlere göre yaklaşık üç milyon destekçiye sahip. Bu da onları Türkiye'nin en büyük cemaati yapıyor. Cemaati yaklaşık otuz yıl boyunca yöneten Abdülbaki Erol, on iki Temmuz iki bin yirmi üç tarihinde hayatını kaybederken cenazesine yaklaşık iki yüz elli bin kişi katılarak adeta bir rekor kırıldı. Ölümünün ardından cemaatin liderliğini kimin üstleneceği konusunda uzun süren bir tartışma yaşandı. En son alınan kararla menzilin liderliği üç oğlu arasında paylaştırıldı. Her biri Menzil köyündeki üç ayrı camide tövbe kabullerine devam etmektedir. Gelelim ikinci sıradaki Süleymancılar cemaatine. Cemaat üyeleri kendilerine Süleymanlılar olarak da hitap ediyor. Cemaatin kurucusu olan Süleyman Hilmi Tunahan bin sekiz yüz seksen sekiz yılında Osmanlı Devleti topraklarında kalan Silistre'de dünyaya geldi. Çocuk yaşlarda Kur'an dersleri almaya başladı ve gençlik yıllarında babasından Nakşibendiye usulüyle tasavvuf eğitimi aldı. bin dokuz yüz on sekiz yılında İstanbul Medresesi'nde müderris oldu. Fakat bin dokuz yüz yirmi dört yılında Tevhidi Tedrisat Kanunu'yla medreseler kapatılınca onun için sıkıntılı günler başladı. O yıllarda aileler çocuklarına Kur'an kursu aldırmaya çekindiği için ders verecek öğrenci dahi bulamadı. bin dokuz yüz otuz sekizde Diyanet İşleri Başkanlığı'nın tanıdığı bir hakla vaizlik görevine başladı.
Süleymaniye Camii, Sultan Ahmet Camii ve Beyazıt Camii'nde yankı uyandıran vaazlarıyla kısa sürede çevresini genişletti. bin dokuz yüz ellide Adnan Menderes hükümetinin kurulması ve ardından meydana gelen kısmi özgürlükten yararlanarak Çamlıca'da ilk yatılı Kur'an kursunu açtı. İşte bu olay Süleymancılar Cemaati'nin kuruluşu olarak kabul edilmektedir. bin dokuz yüz ellili yıllar boyunca cemaatin ismi çevre illere yayıldı ve birçok şehirde yatılı ya da yatısız Kur'an kursları açıldı. Demokrat Parti ile siyasi işbirliği içinde olduğu iddiasıyla bin dokuz yüz elli yedi yılında tutuklansa da elli dokuz günlük esaretin ardından özgürlüğüne kavuştu. bin dokuz yüz elli dokuz yılında hayatını kaybetmesinin ardından yerine damadı Kemal Kacar geçti. Kemal Kacar genç yaşlarından beri siyasetle ilgileniyor ve cemaati siyasetle tanıştıran kişi olarak biliniyordu. Cemaat liderliğini yürüttüğü dönemde bin dokuz yüz altmış beş yılında Millet Partisi'nden, bin dokuz yüz altmış dokuz yılında ise Adalet Partisi'nden Kütahya Milletvekili seçildi. Bu dönemlerde Süleymancılar Cemaati ülkenin batı kesimindeki şehirlerde oldukça güçlendi. on iki Eylül darbesinden sonra şeriatı getirmek istemekle yargılandı ve yaklaşık bir buçuk yıl hapis yattı. Beraat ettikten sonra siyasetten uzak duran Kacar ve cemaati önce ANAP'ı, ardından Doğru Yol Partisi'ni, en son ise Refah Partisi'ni destekledi. Süleymancılar Cemaati'nin lideri Kemal Kacar iki bin yılında hayatını kaybederken cenazesi yüz binlerce kişinin katılımıyla Karacaahmet Mezarlığı'na defnedildi. Günümüzde cemaatin liderliğini Süleyman Efendi'nin torunlarından olan Alihan Kuriş yürütmektedir. Cemaatin mal varlıkları arasında bine yakın dernek, bin beş yüze yakın yurt, yirmiye yakın vakıf, otuzun üzerinde şirket olduğu bilinirken her yıl yaklaşık yüz bin öğrenciye burs sağlanmaktadır. Yaklaşık iki milyona yakın destekçisiyle menzilden sonra Türkiye'nin en güçlü ikinci cemaati olduğu tahmin edilmektedir. Gelelim üçüncü sıradaki İsmail Ağa cemaatine. Cemaatin temelleri Mahmut Usta Osmanoğlu'nun İstanbul Fatih'te bulunan İsmail Ağa Camii'ne imam olmasıyla bin dokuz yüz elli dört yılında atıldı. Yıllar yılları kovaladı, İsmail Ağa Camii üzerinden oluşan cemaat yıllar içinde büyüdü ve bin dokuz yüz seksen yılına gelindiğinde Türkiye'nin en büyük cemaatlerinden birisi haline geldi. Diğer cemaatlerden farklı olarak cemaatin erkek üyeleri uzun sakal bırakıyor, cübbe ve şalvar giyiyor, namazlardaysa sarık takıyor.
bin dokuz yüz doksanlı yıllarda güçlenmeye başlayan İsmail Ağa Cemaati, bugün toplam elli altı ülkede faaliyet gösteren, dört yüzün üzerinde öğretmeni, on bir bine yakın talebesi olan, yüzlerce vakfa sahip, yayın evi, radyo ve televizyon gibi medya alanlarında faaliyet gösteren bir yapılanma haline geldi. Cemaatin önde gelenlerinin diğer cemaatlerde olduğu gibi siyasilerle yakın bir ilişki kurduğu biliniyor. Cemaatin kendi yayın evinde basılan Usta Osmanoğlu'nun hayatının anlatıldığı kitapta Osmanoğlu'nun yıllar içinde birçok cumhurbaşkanıyla, başbakanla ve siyasi parti lideriyle görüştüğü belirtiliyor. Mahmut Efendi'nin iki bin yirmi ikideki ölümünden sonra İsmail Ağa cemaatinin liderliği konusunda bazı tartışmalar yaşandı. Mahmut Efendi'nin dünürü olan Hasan Kılıç, cemaatin yeni lideri ve şeyhi olarak açıklansa da bazı muhalifler onun liderliğini kabul etmedi. Akabinde bu grup Mahmut Efendi Cemaati ismiyle farklı bir cemaat kurarak İsmail Ağa cemaatinden ayrıldı. Günümüzde İstanbul Fatih ilçesinin haricinde Konya ve Rize'deki en kalabalık cemaat olarak öne çıkan İsmail Ağa cemaatinin bir milyona yakın destekçisi olduğu tahmin ediliyor.